Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu e-fatura başvurusu nasıl yapılır konusu. Adresi görüyorsunuz: portal.efatura.gov.tr. Bu adresten başvurumuzu gerçekleştireceğiz. Hadi gelin adım adım ilerleyelim. İmza soket sunucusuna erişilemedi. Takalım. E-belge gib.gov.tr adresine giriyoruz. Direkt olarak karşımıza gelen sayfa burası. Aşağı doğru iniyoruz. Bakınız burada imzalama aracı var. Şurayı tıklıyoruz. Böyle bir uygulama geldi. Tıklıyoruz. Run diyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Az önceki uyarıyı vermedi. Güzel. Burayı kapatıyoruz. Bilgilerimizi giriyoruz. TC kimlik numaramı yazıyorum. E-fatura başvurusu yapabilirsiniz diyor. Güzel. Şuradan vergi kimlik numarası istiyor. Bakın burası kapandı. Şahıs şirketi olduğum için TC kimlik numarası yazdım. Burayı istesem de yazamıyorum. Pasife aldı. Yararlanma yöntemi özel entegrasyonu seçiyorum. Burada özel entegrasyonu seçmemizin bir sebebi var. Eğer Sovos gibi, Smart Dönüşüm gibi, N11 Faturam gibi, Trendyol Faturam gibi firmaları kullanmak isterseniz, yani entegratör firmaları kullanmak isterseniz, ki hangi firmalar onlar hemen göstereyim. Buradaki firmalardan bahsediyorum. Bakınız böyle aşağı doğru indiğimizde bir sürü firma görebilirsiniz. İşte bu firmalar Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı özel entegratörler. Bu entegratörler üzerinden kullanmak için burada özel entegrasyonu seçiyoruz. Buraya diğer bilgilerimizi yazıyoruz. Mükellef bilgilerini ve şirket sorumlusu bilgilerini girdim. Mali mühür kullanarak başvur soket diyor. Şimdi bizde e-imza var. Mali mühür yok ama fark etmiyor. Burada mali mühür yazmasına takılmayın. Tıklıyorum. Bu forma geldik. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir bilgi gelmedi. Tanımla butonuna basmamız gerekiyor. Bakınız içi boş. Tanımla diyoruz. Kütüphane dosyasını seç diyoruz öncelikle. C'nin içine giriyoruz. Şuradan C 2 nokta üst üste open dersek C'nin içine girmiş oluruz. Buradan Windows'un da içine girdik. Sonra Sistem 32. Sistem 32'nin de içine girdik. Çift tıklıyoruz. Şimdi girdik. Şuradan Akis'i bulacağız. Bakınız Akis P11.dll Open diyoruz. Geldim. Sonra kart adı kısmına bakın, adrese bakın. C Windows System 32 Akis P11.dll. Kart adını manuel giriyoruz. Ne olsun? E-imzam olsun. Tamam. Ekle diyoruz. Ekledik. Sonra kart şifremizi giriyoruz. Yani PIN kodumuzu giriyoruz. Giriş butonuna basıyoruz. Harika. Bütün bilgilerimiz geldi. Sonra buraya kadar çok güzel geldik. İmzala butonuna, bu arada aşağı doğru inerseniz burada bir sürü bilgi görebilirsiniz imzanızla alakalı. İmzala butonuna basıyorum. Program kayboldu. Nereye gitti? Evet. Başvuru bilginiz başarıyla alınmıştır. Evrak numarası diyor. İmzalamış olduğunuz form girmiş olduğunuz firma ve şirket sorumlusu e-posta hesaplarına gönderilmiştir.
Bir tane mail geldi, onu da göstereyim. Mail başlığını görüyorsunuz. E-fatura başvurunuz hakkında diyor. Tıklıyoruz. Kullanıcı bilgilerimiz gelmiş. Vergi kimlik numarası yazıyor. Bir de ünvan yazıyor. Başka bir bilgi var mı? Başvuru sisteminden göndermiş olduğunuz evrak numarası yazıyor. Numaralı canlı başvurunuz ektedir. Ekteki dokümana göre işlemleriniz yapılacaktır, takip edilecektir demiş. Dokümana tıklayalım. Dosyanın içeriği bu şekilde. Dilerseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. E-fatura başvurumuzu böylece yapmış olduk. Bu sayfanın en altında e-fatura başvuru sorgulamak için tıklayınız isminde bir link var. Bakınız buraya tıklayalım. Bakalım başvuru sonucumuz ne görünüyor. Şahıs şirketi olduğum için gerçek kişiyi tıklıyorum. Buradan TC kimlik numaramı yazıyorum. Kayıt olurken kullandığım e-posta adresini yazmam lazım. Onu da yazıyorum. Sorgula butonuna basıyorum. Bakınız kimlik numaram geldi. Ad soyad geldi. Elektronik başvuru tarihi burada yazıyor. Elektronik başvuru tipi başvuru diyor. Bir de indir butonu var fakat indire basınca bir bilgi gelmiyor. Eğer başvurumuzu yapmamış olsaydık buradaki bilgiler gelmezdi. Bu kısmı da kapatıyorum. Faturatör.com panelinden de sorgulayabilirsiniz. Sol tarafta araçlar başlığı altında mükellef sorgula seçeneğini görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Buraya TCKN ya da VKN yazıyorsunuz. Yani 11 hanelik TC kimlik numarası ya da 10 hanelik vergi kimlik numarasını yazıyorsunuz. Ben TC kimlik numarası yazıp sorgula butonuna basacağım. Yazdım. Sorgula diyorum. Bakınız etiket bilgisi geldi. Ünvan bilgisi geldi. Bu bilginin gelmiş olması demek artık benim kayıt işleminin gerçekleşmesi demek. Bu sayfada bilgilerinizi görebilmeniz için hem e-fatura başvurusunu yapmış olmanız lazım. Yani bu video içerisindeki konuyu halletmiş olmanız lazım. Hem de özel entegratöre kayıt başvurusunu yapmış olmanız lazım. Ondan sonra bu işlemlerden sonra birkaç saat içerisinde burada görebilirsiniz. Zaten yüksek ihtimalle 24 saat içerisinde görürsünüz ama ortalama 2 saat, 4 saat, 1 saat bu süre değişebiliyor. Tamamen Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemiyle alakalı bir durum. Günün sonunda her şey yolundaysa ortalama 24 saat içerisinde buradan bilgilerinizi zaten görebilirsiniz. Bir tane daha sayfa var. O sayfayı da göstereyim. Burada da e-fatura kullanıcı listesi var. Yine buraya TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Bir güvenlik kodu istiyor. Onu yazıyoruz. Ara diyoruz. Bakınız mükellef kayıtlıdır diyor. Bu şekilde size birden fazla örnek göstermiş oldum. Şimdi size mali mühür başvurusu için ve e-imza başvurusu için nasıl destek alabileceğinize dair açıklamalı iki tane video linki paylaşacağım. E-imza başvurusu nasıl yapılır? 2024 yılında güncel tüm süreçler. İşletme.co YouTube kanalındaki bu videodan izleyebilirsiniz. Baştan sona e-imzaya nasıl sahip olabilirsiniz? Bütün açıklamaların yapıldığı 9 dakikalık bir video. Bu videonun linkini yine bu içerikteki oluşturduğum videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Şimdi gelin size mali mühürü de göstereyim. Bu da mali mühür başvuru süreçleriyle ilgili video. Mali mühür başvurusu nasıl yapılır? 2024 yılında güncel tüm süreçler. Yine bu videonun linkini de bu içeriğin açıklama kısmında paylaşmış olacağım. Madem öyle e-imzamızı ya da mali mühürümüzü aldık. E-fatura başvurumuzu da yaptık. Peki özel entegratör başvurusunu nasıl yapacağız? Bunun için de yine bir videomuz var. N11 faturam süreçlerini anlattım ben bu video içerisinde. Hemen gösteriyorum.
Bakınız, burada 26 dakikalık bir video mevcut. Yine bu videonun da linkini açıklama kısmında görebilirsiniz. Baştan sona kadar N11 faturama başvuru süreçlerini anlatıyor. Başvurumuzu yapmışız, kaydımız onaylanmış. Faturatör.com isimli bir yazılımla da e-faturamızı kesebilmişiz. Tüm e-fatura süreçlerinde faturatör.com'u kullanabilirsiniz. Faturatör.com ile eticaret sitenizdeki, pazar yeri mağazalarınızdaki, fiziksel satışlarınızdaki e-faturalarınızı ve e-arşivlerinizi kesebilirsiniz. Az önceki listede, yani Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı özel entegratör listesindeki bazı firmalar faturatör.com içerisinde entegrasyon yazılımı hazır bir şekilde yapılmış olarak çalışmaktadır. Faturatör.com'u kullanarak siparişlerinize ait faturalarınızı tek noktadan hızlı ve kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşçakalın.